Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, dostlar, 14. derste yine birlikteyiz. Son dersimiz olan uzatma konusuna devam ediyoruz. Evet, ilk baştan itibaren okuyoruz. Ne demiştik? Burada elif var, y var, yani iki tane harf var, bir tane hareke var. Bu hareke hangisine ait? Elif'e ait. İ diye çekiyoruz. İ. Evet, burada da iki tane harf var. Şurası şöyle lam harfi. Şuradan itibaren şöyle Y harfi uzatmak için gelmiş. Lam harfini uzatmak üzere. Alttan uzatıyoruz. Dikkat edin. Li. Bakın. Li. Bir elif çekiyorum. Yani daha uzun değil. Li şeklinde değil. Bir elif. Li. Bu nasıl? Fi. Dikkat edin. Bu li. Bakın bir elif çekiyorum. Gene aynı. Dikkat edin. Y harfi gelmiş uzatmak için. Altında zel harfinin hareke var. Esre harekesi, yani esre uzatması var. Buna bu şekilde söyleyebiliriz. Zi peltek. Zi şeklinde bir elif çekiyoruz. Evet, bunu okuyalım. Dikkat edin, bu E. Üstünü var elifin. Şurası B harfi. Dikkat edin arkadaşlar. B harfi altında bir nokta olunca neydi? B harfiydi. Şuradan itibaren şöyle Y harfi. E, B. Bakın. E, B. Bu E, H. Bakın şurası H harfi. E, H. Şuna bakalım. D. Bakın dal harfinin de uzatması var. D. Şurası nun harfi. Dikkat edin arkadaşlar. Ni. Bakın D. Ni. Yani şu kesme olarak gördüğümüz hareketler var ya, bunlar ne demek? Uzatma. Ya alttan ya üstten uzatılması gerektiğini işaret ediyor. Yani şuradaki gibi üstün ya da esre gibi sadece E, I şeklinde değil. E, I, A, I şeklinde şu kesme dediğimiz uzatma harfleri, uzatma harekeleri demek ki uzatıyor bu bir elif. Ve şuna bakalım. Dikkat edin, şu B harfi. B, bakın uzatmadan okuyorum. B, şunun harfi. Ni, Beni. Bakın B'yi uzatmadım. Nun'u uzattım. Beni, beni.
Evet, bunu okuyalım. Di, nu. Bakın nunu uzatmadım. Dalı uzattım. Di, nu. Burayı okuyalım. E, uzatmıyorum, dikkat. Li, bakın. Li, lamı uzattım. Li, şu neydi? Mim harfiydi. Mü. Sadece burada lam harfini uzatıyorum. E, li, mu. Bu mim harfi, dikkat edin. Elimu. Elimu. Buna bakalım. Ra, hi. Telaffuzuma dikkat. Hi, mu. Ra, hi, mu. Rahimu. Rahimu. Buna bakalım. İlk başta ayın harfimiz var. Sonrasında Z harfi, T'nın kardeşi olan. Sonrasındaki harf mim harfi. Evet, okuyalım. A, Z, mu. A, Z, mu. Evet. Dördüncü satırdayız. İlk harfimiz kaf harfi. Ortada yine Y harfi var her zamanki gibi. Dikkat edin, şu iki nokta altta olursa şuradaki gibi, şuradaki gibi, bakın şuradaki gibi hep uzatmak için gelmiş olan Y harfi. Son harfimiz lam. Qi, le. Qi, le. Buna ki ile falan demiyoruz. Dikkat edin. Telaffuzuma dikkat edin. Kaf harfinin telaffuzu bu şekilde olacak. Qi, qi, le. Buna bakalım. Altta iki noktası var. Bu Y harfi. Dikkat edin, buradaki gibi Y harfi ama bu Y harfinin harekesi yok. Buradaki Y harfinin harekesi var. Yani Y, elif ve vav uzatma harfleri eğer hareketsiz olursa uzatmak için gelmiş. Ama harekeli olursa onu okumamız gerekiyor. Evet, burada olduğu gibi. Y, bakın bu iki nokta üst üste T harfi. T, bakın T'yi çekiyorum. T şundan dolayı. Y, T, bakın Y var şurada da uzatmaya destek için gelmiş. Harekesi yok. Dikkat edin, hiçbir harekesi yok Y harfinin. Y, T, M. Dikkat edin, M. Yetime. Yetime.
Evet, bunu okuyalım. Hi, bakın hi, F, T. T harfi biz ne demiştik? Daha çok şu şekillere dikkat etmeden üstte iki nokta olduğunda biz onun T olduğunu anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada da üstte iki nokta var. Yani çentiklerine, şekillerine dikkat etmeden üstte ya da altta noktaları varsa ona göre değerlendirmemiz gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. <clears throat> 4 tane harf var karıştırılan. B, T, Nun, Y. Bunların altında ve üstünde noktalar var. B'nin altında nokta var. Y'nin altında iki nokta var. Nun'un üstünde bir nokta var. T'nin üstünde iki nokta var. Bu dördünü karıştırmadan okumamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bir daha okuyalım. Hi, F, T. Hifete. Hifete. Evet, bunu okuyalım. H. Bakın H. Bakın şuradaki lamın uzatması şurası. Li. Bakın burada Y ona uzatmak için destek olarak gelmiş. Kendinin harekesi yok Y'nin. Hali, F, T. Hali, F, T. Halifete. Bunu okuyalım. Ka, evet. Ka, di, ru. Bakın şurası şöyle ru. Şurası iki nokta altta dal harfini uzatmak için gelmiş olan Y. Ka, di, ru. Kadiru. Bakın. Kadiru. Kafı çekmiyorum. Dalı çekiyorum. Bakın. Di, ru. Ra'yı da çekmiyorum. Kadiru. Evet, buna bakalım. A, li, nu. A, li, mu. Alimu. Evet, diğerini okuyalım. S, bakın sin harfinin kuyruğu gitmiş. S, şurası çentikli olan mim harfi. Dikkat edin, yanında Y harfi uzatma destek için gelmiş. Mimin uzatma harekesi şurası, dikkat. Semi'u. Semi'u.
Buna bakalım. B, Si, ne demiştik? Satın sıfatı kalın kendi özelliğinden dolayı. B, Si, Si, Si değil. Bakın sin olsaydı eğer Si derdim ama Si, Si, B, Si, Ru, Basiru, Basiru. Evet. Burada kelimeler biraz da uzuyor. Dikkat edin buna. A'nın yanında elif var. Uzatmak için gelmiş. Yani sadece Y harfleri uzatmıyor arkadaşlar. Şuradaki Y harfleri değil. Ne demiştik? 3 tane uzatma harfimiz var. Y harfi, elif harfi ve vav harfi. Bakın burada elif ayını uzatmak için gelmiş. A, bakın harf tam boğazın ortasından çıkıyor. A, L, bakın L. Şurası mim. Dikkat edin gene. Hareket şurası. Mi, Y var burada. Boş okunacak. Yani uzatmaya destek için gelmiş. Mi, ne. A, L, Mi. Bakın mim harfi şurası. Mi, ne. Alemine. Alemine. Evet, diğerini okuyalım. Sa. Bakın elif uzatıyor burada. Sa. Sat harfini uzatıyor. Sa. Di. Bakın uzatmıyorum burada. Kaf harfinin uzatma işareti var. G'i. Bakın telaffuzuma dikkat. G'i. Ne. Sa. Di. G'i. Ne. Sadikine. Sadikine. Evet. Fa. Dikkat edin. Arkadaşlar fa demiyorum. Daha önceki derste bunu açıklamıştım. Fa, la, ba şeklinde değil. F, F, B, L şeklinde de değil. İkisinin ortası. Yani E ile A sesinin ortası verilecek. F, Fa değil. F, F de değil. F, dikkat edin. F, Si, Qi. Bakın uzatıyorum kafı. Qi, ne. F, Si, Qi, ne. Fasikine. Fasikine. Arkadaşlar uzatma olan yerlere dikkat etmemiz lazım. Bazen talebeler okurken fasikine Ne diye hepsini çekiyor. Bu çok yanlış. Bakın dikkat edin. Burada iki tane uzatma yerimiz var. Bir F harfinin uzatması var. Bir de kaf harfinin uzatması var. Fasikine. Fasikine. Evet. Burada da K. Ne demiştim? K değil. Katışıklı değil. K. K. Fi. Ri. Ne. Kafirine. Bakın sadece uzatılacak yerleri uzatıyoruz. Diğer harfler değil. Kafirine. Kafirine. Evet. Son satırdayız. Evet. E. Artık harfleri ve harekeleri tanıtmıyorum. Onlara dikkat ediyoruz artık. E. B. Bakın B'nın yanında elif var. Neden? Uzatıyoruz. B. Bir elif uzatıyoruz. B. Burada da B harfi var. Evet, uzatma işaretini görüyorsunuz. B. Bakın Y de destek için gelmiş buraya. Kendisinin harekesi yok. B. L. Ebabile. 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 Evet. İb. Bakın burada B'nin cezmi var. Dikkat. İb. Li. Bakın lamın uzatması var. Yanında Y var. Destek için gelmiş. İb. Li. Se. İblise. İblise. Buna bakalım. Mis. Dikkat edin. Mis. Sin harfinin cezmi var. Ki. Bakın. Ki. Ne. Mis. Ki. Ne. Evet, buna bakalım. İs. Bakın sinin cezmi var. Yani sakin okuyacağız. İs. Ra. Bakın Ra'nın yanında elif var. Niye? Uzatması için gelmiş. Ra. Şurası da ne demiştik? Elif'in hemze versiyonu. Elif ortada geldiğinde bu şekilde hemze olarak gözükür demiştik. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Kur'an'da birçok yerde var bu. Hemze gene elif demektir yani. E veya i sesiyle okunması lazım. Harekesine bakalım. Harekesi altta olduğundan i şeklinde okuyoruz ama uzatacağız tabii ki. Dikkat edin. İ, L, İs, Ra, İ, L, İsrail'e, İsrail'e. Evet. Şimdilik dersimiz bu kadar. Allah'a emanet olun.